Yurt ücretlerine %50 zam geldi. Dikkat, kaydınız silinebilir. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. KYK yurt ücretlerine %50 zam geldi ve bir uyarı da yayınladı. Kredi ve Yurtlar Kurumu, kaydınız silinebilir. Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan YKS ile ilgili bütün gelişmeler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, KYK'lara %50 zam yapıldı. Örnek olarak 570 lira olan yurt tipinin ücreti 855 lira oldu ve KYK yurtlarında kalanlar 685 lira depozito farkı yatıracaklar arkadaşlar. Ne zamana kadar? 15 Eylül'e kadar depozitoyu ödemeyen öğrencilerin kaydı silinecek. Aman atlamayın. Oda fiyatları şu şekilde. Birinci tip oda ücretleri 345 TL'den 517 TL'ye, ikinci ve üçüncü tip odalar 405 TL'den 607 TL'ye yükseldi. En büyük artış 6. tip odalarda yaşandı. Bu tip odaların ücreti de 570 TL'den 855 TL'ye çıktı. Tekrar bir uyarı yapalım. Şu anda KYK yurtlarında kalanlar hesaplarını kontrol etsinler. Çünkü depozito farkını ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. 15 Eylül'e kadar süreniz var ve 15 Eylül'e kadar bu depozito farkını ödemezseniz kaydınız silinecek arkadaşlar. Aman dikkat edin. Videolarım devam edecek. Videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.